Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle Roblox Doors oynayacağız. Ben Aras Adar. Şimdi bir maç kulübüne gireceğim. Şuna gireceğim. Acaba bu sefer bizim asansöre giren olacak mı? Ya da ben dolu asansör bekleyeyim. Aa, biri girecek. Biri girecek. Biri. Tamam, o kişi girer şimdi. O kişi girer şimdi bak. Aa, bin. Bin kapı geçmiş bu adam. O bir tane daha kişi girdi. Şanslıyız herhalde. Sizlerle. Hadi be, bir kişi daha girsin. Bir kişi daha girsin. Bir kişi daha girsin ya. Lütfen bir kişi daha girsin. Aa, bir kişi daha girdi. Aa, vallahi bir kişi daha girdi. O kişi herhalde gelemeyecek. Arkadaşlar bu oyunu sizlerle hızlıca geçmeye çalışacağım bu sefer. Çünkü saat gördüğünüz gibi şu anda 9. Gece 9 olduğu için şu anda çok fazla oynayamam. Hızlıca geçmeye çalışacağım. Hoppa. Hemen gidip ilk anahtarımızı alalım. 1. İkinci kapıyı açtık. Burada anahtar olması lazım. Evet. Anahtarımızı da aldık arkadaşlar. Hemen ikinci kapıyı açıyoruz. 2. Çekici. Çekmeceleri karıştıralım. 3. 3 kapımıza da girdik. 4. 5. 6. 7. 8. Aşağı inip şalteri açmamız. Bir yerde kapı var mı? Yok. Arkadaşlar ben şöyle bir taktik yapmak istiyorum. Kendimi bakın 50. kapıdaki yaratığı kendimi öldürteceğim. Sonra da yukarıda lütfen güvenli olana kadar bekleyin diyecek. Ama benim normalde bir tane yeniden canlanma hakkım var. Yeniden canlanma hakkımı bu iş bittikten sonra, yani takım arkadaşlarımın figürü geçtikten sonra, aa, dolap varmış.
Takım arkadaşlarım figürü geçtikten sonra benim için 30 saniye saymaya başlayacak. Yeniden canlanma süresi olarak. Ben de 30 saniye boyunca canlanmayı kabul edersem arkadaşlarımın yanına tekrar döneceğim. Ve böylece 100. kapıya daha iyi bir mantıkla geçebileceğiz. 14. Aha. Daş geliyor arkadaşlar. Sen burada bekleme. No hide yapabiliyorum. No hide yapacağım. Geç. Yürü baba yürü. Aşırı karanlık. Başımız geldi ve geçti. 16. 17. Tekrar aşağı inip şalteri indirmemiz gerek. Bu sefer ben gideceğim arkadaşlar. Sizlere şalteri de göstereyim. Buradan eğiliyorsunuz. Genellikle şu venti açıyorsunuz. Bunu da açıyorsunuz. Evet. Burada şalterimiz çıkıyor. Takım arkadaşınız kapıyı açıyor. Oyun size otomatikman hızlandırmak veriyor. Ama benim takım arkadaşlarım beni beklediği için şu anda hepimiz beraber ilerliyoruz. Arkadaşlar boss gelmiyor şu anda. Boss dediğim yani Seek, bizi kovalayan şu an gelmiyor. Arkadaşlar Seek'i bilmeyenler için açıklayayım. Seek bizi... Allah! Korktum. O ses. Adam bir anda yanlış kapıya çıktı. Dur gelsin o da. Gel. Oo. Karanlık. Ama ben bu rotayı çok iyi. Böyle dönüyoruz. Sonra şöyle dönüyoruz. Kapı da bizi burada bekliyor. Hop. Oh karanlık. Karanlık. Arkadaşlar şu an hiçbir şey göremiyorum. Anahtarı bulmam. Ben yerlerden yararlanarak gitmeyeyim. Arkadaşlar anahtar yok. Heh. Guardian Light geldi. Aa, Screech.
Screech. Bir şey Screech gelmiş olabilir. Arkadaşlar 4 5 Rush. Çık. Koş. Evet. Screech'imiz lambanın içinde kayboldu. Arkadaşlar takım arkadaşım gelmedi. Bunu mu bulamam? Ana. Ölmüş bu yala. Eyvah. Neyse Seek'e kadar gidelim bari. Sonra da otomatikman Rush'a öldürürüz kendimizi. Otomatikman kendimizi Rush'a öldürürüz. Ben. Anam. Şanslıyım. Haç çıkacak. Haç. İskelet anahtar çıkmışsa. Buz. Kovalamacı sahnesine arkadaşlar kendimi Rush'a öldürüyorum. İskelet anahtar. Seek'imiz bu. Hiç görmeyenlere söyleyeyim. Seek budur arkadaşlar. Şöyle kovalama sahnesi yaşıyoruz. Bunda önemli olan şey sakin olmalısınız. Kapı açılıyor. Doğru kapıyı seçmelisiniz. Bir yandan şanssızlığım da varmış. Seek'in öldürmesinden ben çok korkuyorum abi. Böyle bir anda göz çıkıyor, bir sallanıyor. O göz de bizi nasıl yiyorsa artık. Hobiye döndü.
Deneme 2. Roblox Doors. Neyse. Aa. Arkadaşlar, sizlerle bir şey deneyeceğim. No hide. Saklanmak yok. Saklanmayacağız. Hem de inadına saklanmayacağız. Hadi bir kişi daha girsin. Asansör dolsun. 4 kişilik asansör bu. Yay! Bir daha girdi. Çıkmayın ha. Çıkma. Vallahi çıkma ha. Oh, çıkmadı. Arkadaşlar şu an 48 puanım var. Bir tane yeniden canlanmak var. No hide denemesi yapacağız aslında. Sadece bir kere yeni gelen rush'ta. Aslında tabii şanslıysak. Leo'da gibi bir yer gelirse şanslıyız demektir. Speedrunner'lar gibi. Arkadaşlar bu müziği dinlemenizi isterim. Ma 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 ma. Ma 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 ma. Dinlettirmedi. Arkadaşlar bu kız dinlettirmedi. Hızlıca anahtarı alıyorum ve kapıyı açıyorum. 1. Çekmeceleri karıştırmayın. Ucundan geçeceğim. Pek para kazanma derdinde. Aa bak burada rush gelse çok oraya kaçar, orada no hide yapabiliriz. 5. Mesela burada no hide yapılır. Da yapılmaz. Sen dur. Rush seni gör. 6. Burada yapılır. Rush mı geliyor?
Neyse şu kapıyı açalım arkadaşlar. 7 8 9 Laş gelse var ya, üf. Çok iyi olur burada laş gelse. Hadi beraş. Tamam peki. Hoş. 11 12 13 geliyor. Şanssızız arkadaşlar. İşte bir. Arkadaşlar. Kalp krizi geçireceğim herhalde. O nasıl bir kurtuluştu? İzlersem tekrar tekrar onu izlerim. O nasıl bir kurtuluştu? Yok ki. Pis. Hapis dedi. Arkadaşlar. Kapı yok. Geriye dönüyorum ben. O Guardian Knight. Oh be, bu.
20, 21, 22. Allah! Oy! Aa, Ice bizi gebertti. Arkadaşlar Ice'ı öldürdüm. Ben size söyleyeyim, canım aşırı az. Buraya bak. Hadi gel. Ben burada çıksın ya. Bu tarafa dön. Ha?
Evet arkadaşlar. Niye geldik? Ben <laughs> iyice dalmışım. Geldik arkadaşlar. Seek daha kovalamayacak. Ben iyi doğrusu. Arkadaşlar buradan biraz para almak istiyorum. 105 para. Bir şey gelecek arkadaşlar. Arkadaş bir şey gelecek. Sen ona gir. Ben buna gireceğim. Gir. Ben girdim. Lan Screech. Arkadaşlar kovalamacı daha yok, merak etmeyin. Öbür odada. Öbür odada Seek bizi yerin altında bekliyor. Evet. Tamam. 2. Koş. Yardır sadece. Sadece.
Sadece koş. Dikkatli koş hem de. Uf. Al işte. Çok güzel iş değil mi arkadaşlar? Öldük. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bir oyun kendine gelsin. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Doors oynadık. No hide yapmaya çalışacaktık ama olmadı. O zaman size elveda.